Davete bu kıyafetle gelmeyeceksin değil mi?
Nesi varmış kıyafetimin?
E, dress code var.
Neyi var?
Kıyafet zorunluluğu. Erkekler siyah takım elbise giyecek. Siyah takımın var değil mi?
Var, var sanırım.
Tamam.
Tamam o halde. Ben sizi bıraktıktan sonra eve geçerim. Hem üstümü değiştiririm hem de bize ilişki görürüm.
Tamam, geç kalma ama sekiz buçuk gibi orada olmamız lazım.
Kalmam bayan. Tamamdır.
Bayan yok. Mahur var.
Peki Mahur Hanım.
Hanım demene gerek yok. Mahur diyebilirsin.
Mahur Hanım iyidir. Mahur. Çok güzel bir isim.
Mahurcuğum, hoş geldin.
Hoş bulduk Nurhan abla. Ee, babam içeride mi?
Odasında.
Tamam, sağ ol. Yani ben de gözünün içine baka baka sen mi öldürdün Ömer'i dedim. Kabul ediyorum. Saçma bir şey yaptım ama yaptım işte.
Ne malum onun öldürdüğü?
Malum değil. Ama ben sormak istedim. Duymak istedim.
Davete gidecek zaman mı şimdi? Bu kızın yarın mahkemesi var baba.
Ben söyledim ama.
Kızının ne zaman laf dinlediği görülmüş Aziz.
Hoş geldiniz.
İyi akşamlar. Mahur Hanım hazır mı?
Ee, çıkıyor birazdan.
Aman gözün dört aç. O herif oralarda olmasın.
Ben de orada olacağım, merak etmeyin.
Takım elbiseler giyilmiş, kravatlar takılmış. İşte tam fedai tarzı. Çok klasik bir sahne. İki farklı dünyanın insanı beraber bir davete giderler. Kız süslenir, püslenir, erkek smokinini falan giyer. O gece ilk defa birbirlerinden etkilenecekler ama önce Mahur'un merdivenlerden çıkması lazım. Kızın ayaklarını görürüz, seyirci merak eder, slow motion'a düşeriz. Ve işte bize doğru geliyor.
Ve işte kızı görürüz. Acayip şık ve voila. İşte o an.
Gri mi o? Hani anlaşmıştık siyah giyecektin.
Zeliş'im griyi çok seviyor. Yakışıklı babam derdi hep. Ben de gri giydim o yüzden.
Siyah giyseydin daha iyiydi.
Gri gayet iyidir.
Değildir.
İyidir.
Bence gri gayet iyi.
Dilerseniz ben gelmeyeyim Mahur Hanım.
Yok artık, daha neler.
Sensiz gidemeyeceğimi biliyorsun.
O zaman uzatma.
Ay Mahur amma abarttın sanki sevgilin.
Şimdilik değil. Ama ben bu geceden çok umutluyum. Yani o adam tekrar ortaya çıkarsa, Maraşlı da Mahur'un hayatını bir kez daha kurtarırsa hafta sonuna yüzükleri takarız bence. He?
Çıkalım mı ne dersin?
Lütfen.
Sadık da sizle gelsin. Hem arabayı da kullanır.
Daha iyi olur Aziz Bey.
Orada en ufak bir aksilik olursa derhal geri geliyorsunuz.
Ben oradayken Mahur Hanım'a zarar vermez, merak etmeyin.
Hadi görüşürüz. Ben nasıl olmuşum? Bir şey demeyecek misin?
Ben beğenmedim.
Nasıl yani?
Yani bu saç, bu makyaj doğal halin daha güzel.
Sana soran da kabahat zaten.
Niye sormazsın bir daha?
Hödük ya.
Efendim?
Yok bir şey. Sağ ol Sadık abi. Bir saniye.
Sen fazla uzaklaşma Sadık kardeş.
Merak etme.
Efendim Aziz Bey. Geldik Aziz Bey, bir sıkıntı yok. Tamam.
Dur bakayım, dur. Hı. Tamam. Biraz da gülümsersen harika olacak. Yok, tamam vazgeçtim. Sen gülümseme. Sen öyle her an birini dövecekmiş gibi bak, tamam mı? Sana daha çok yakışıyor.
Neden burada tek takım elbiseli benim?
Çünkü sana öyle demeseydim buraya mafya babası gibi gelecektin. İki saat sabret. Aa selam, ne haber? Mahur hoş geldin. Hoş bulduk, nasılsın? Merhaba. Merhabalar Mahur, ben çok memnun oldum. Merhaba. Merhabalar.
Efendim ne alırsınız?
Güzel papyon kardeş.
Hoş geldin.
Aa Kemal, ne haber? Nasılsın, var mı heyecan?
Ölüyorum yani, şuraya düşüp bayılacağım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Seni biriyle tanıştıracağım. Kendisi bir iş insanı. Çok zengin, acayip bir adam. E, şu an benim sponsorum olmayı düşünüyor. Yurt dışında da bağlantıları var. Uzun süredir beni izlediğini ve işlerime de bayıldığını söyledi.
Harikaymış, hadi tanışalım.
Hadi gel. Merhaba. Size bahsettiğim arkadaşım Mahur.
Arkadaşınızın bu kadar güzel olduğundan bahsetmemiştiniz.
Beyefendi ne yapıyorsunuz?
Sevgiliniz mi?
Hayır değil.
Bu kadar güzel bir kadının yanında geziyorsunuz ama sevgilisi değilsiniz.
Kendisi Mahur Hanım'ın koruması.
Ha, öyle mi? Başınız belada mı?
Hayır, çok ciddi bir şey değil. Kendini korkutucu sanan bir palyaço sadece. Çok ciddiye almıyorum.
Savaş ben. Siz de mister Bond olmalısınız. Güzel takım.
Kün. Celal Kün.
Kemal Bey, bir bakar mısınız?
E, tabii. E, siz devam edin. Ben diğer davetlilere merhaba deyip geleceğim, tamam mı?
Tamam canım. Ne işin var senin burada?
Yarın mahkememiz var. Seni son bir kez görmek istedim. Belki fikrini değiştirebilirim.
Fikrimi değiştirmeyeceğim. Söylediğin hiçbir şeyin asla astarı yok. Her şey yalan dolan. Ama yine de sen bu gecenin tadını çıkar bence. Çünkü yarın bu saatlerde hapishanede çürüyor olacaksın.
Sen nerede olacaksın acaba? Boğazın derinliklerinde mi? Yoksa ıssız bir arazide toprağın altında mı?
Buradan sağ çıkmak ister misin kardeş?
Bir teklifi mi var?
Beş dakika veriyorum sana. Beş dakika içinde çıkmazsan şayet herkes içinde ağzını burnunu dağıtacağım. Bu da Mahur Hanım'ın hiç hoşuna gitmiyor.
Gitmezsem ne olur? Gırtlağını keserim burada senin.
Gözümün içine bakıp benim canımı alacak adam anasının karnından doğmadı. Delik deşik ederim seni burada.
Kemal geliyor.
Muhabbet koyulaşmış.
Evet, biz Savaş Bey'i çok sevdik.
E, ne oldu? E, içkinizi tazeletmemi ister misiniz?
Yok, hayır, sorun değil. Kemal Bey sizden bahsetti. Eğer yardımcı olabileceğim bir şey olursa bu benim kartım. Önünüzde uzun bir kariyer görüyorum. Tabii doğru seçimleri yaparsanız.
Merak etmeyin. En doğru seçimi yapacağım.
Tekrar görüşelim.
Görüşeceğiz.
Hoşça kalın mister Bond.
Hem zengin hem yakışıklı. Şöyle birini bulamadım.
Ya ne demezsin. Allah'tan kartını verdi.
Kemal Bey, başlayalım mı?
Tabii. Ee, izninizle.
Gidelim bayan. Gidelim.
Sevgili davetliler, öncelikle beni bu anlamlı gecede yalnız bırakmadığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Malum, çağımızın en büyük sorunlarından biri de göç olgusu. Bundan iki yıl önce haberlerde denk geldiğim bir görüntüyü uzun süre hafızamdan silemedim. Binlerce mülteci sınır kapılarında silahlı polislerin zulmüne uğruyordu. Hem de bunu yapan medeni Avrupa ülkeleriydi. Üşenmedim. Yanlarına gittim. Tam bir ay onlarla yaşadım. İzleyeceğiniz görüntülerin birçoğunu bizzat kendim çektim. Aralarında gerçek görüntüler de vardır tabii. Umarım beğenirsiniz demek istemiyorum ama umarım etkilenirsiniz.
Kızım,
Anne?
merhaba. Daha önce senin için birçok kayıt yaptım. Ama bu başka. Bunu sana özel olarak ulaştıracağım.
Mahur Hanım.
Kimsenin görmesini istemiyorum. Olur mu? Kızım, yavrum. Maalesef bilmen gereken şeyler var. <clears throat> Ben yakında öleceğim. Belki, belki baş başa konuşma fırsatımız olmayacak seninle.
Mahur gitmemiz lazım buradan.
Şimdi sakin ol. Beni dinle. Tamam mı? Ve bu videoyu hiç kimse görmesin. Hiç kimseyle paylaşmanı istemiyorum. Tamam mı yavrum? <clears throat> Baban, babam bazı hatalar yaptı. Ben de maalesef büyük bir yalanın içinde yaşıyorsun yavrum. Ama sana her şeyi anlatacağım. <clears throat>
Gidelim hadi buradan. Mahur Hanım. Mahur.
Değerli misafirler, ufak bir teknik aksaklık oldu.
Mahur Hanım. Mahur Hanım sakin olun.
Arkadaşlarımız hallettiler.
Dur!
Mahur Hanım. Mahur.
Dur!
Mahur.
Dur!
Mahur. Mahur Hanım.
Dur!
Mahur Hanım. Sakin ol.
O görüntüler bende yok. Nereden bulmuş o görüntüleri? O görüntüler bende yok.
Mahur. Sakin ol, bir gözünü seveyim. Sakin ol.
Ya nasıl sakin olayım? Annem her şeyi anlatmış. Annem her şeyi anlatmış.
Sakin ol.
Ne olur yardım et bana. Ne olur yardım et. Delirmek üzereyim.
Bak bana, bak bana. Her şey zamanla yoluna girecek. Tamam mı? Güven bana. Sana bir şey söyleme. Kimseye güvenemeyiz. Sadık kardeş, sen taksiyle gidersin. Ben Mahur Hanım'ı eve bırakırım. Tamam? Haydi. Hadi Mahur Hanım.